Bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. E, gazetecilerimize, basınımıza e, mutlu günler, mutlu yıllar diliyorum. iki bin yirmi üç e, sağlık, mutluluk, afiyet getirsin. Her şey gönüllerince olsun.
Burcu İyihuylu ben. Hürriyet Gazetesi, hatta Demirören Medya Gazeteler Bölümü e, Marka İletişim Müdürüyüm. Gerçekten çok büyüleyici bir şehir. Zaten Fatma Başkan'dan da tanıyoruz, daha önceden de biz tanışıklığımız vardı. Kesinlikle, yani o baharatlar özellikle o kadar farklı ki, yani tatlıların içerisinde o kadar çok baharat kullanılabileceği fikri hiç aklıma gelmez ki ben pastacıyım.
Merhaba, Fulya Soybaş ismim. Hürriyet Gazetesi'nde Türkiye Bunu Konuşuyor köşesini yazıyorum. Ee, ilk gelişim değil Gaziantep'e ama biraz uzun zaman olmuştu tabii geleli. İnanılmaz keyifli buldum. İnanılmaz değişmiş, güzelleşmiş ve gelişmiş. Çok başarılıydı. İlk ziyaret ettiğimiz yer Baharat Müzesi oldu. Çok etkilendim. Yani o kadar çeşit baharat olduğunu <laughs> insan tezahür edemiyor, kafasında kuramıyor. Müzede yani tek tek gezmek, koklamak, dokunmak, yani bütün beş duyunuza birden hitap eden bir müze. O yüzden çok keyifliydi. Burada bir kadın başkanın eli değdiği şehre çok belli oluyor. Yani bir baharatın müzesi yapılır mı? Balgil'de yapılır. Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ben Hürriyet Gazetesi yazarı Yalçın Bayer'im. Eski bir gazeteciyim ben. Daha önceden bu yaz bu, yemek festivaliniz vardı sizin. O, o zaman o zaman da gelmiştik. Fatma Hanım hakikaten böyle Türkiye'de örnek olabilecek bir belediye başkanı. Ee, burada bir kilo vaziyeti sorun oluyor buraya geldiğimiz zaman. Ama neyse kalkıp sizlerle tanıştığımız için, sizlerle de konuştuğum için çok memnun oldum.
Evet, birçok defa geldim Gaziantep'e ama Gaziantep böyle katman katman bir şehir. Her geldiğinizde bir katmanını görüyorsunuz, bir katmanını tanıyorsunuz, temas ediyorsunuz ve e, etkileyici başka hikayelerle karşılaşıyorsunuz. Ama sanırım herhalde beni Gaziantep'te en çok etkileyen şey insanların sıcakkanlılığı, e, insanlara yemek yedirme isteği, onları ağırlama biçimi ve misafir etme biçimi ve uğurlama biçimi. Bunların bütün bu bütün süreç sevgi dolu ve şefkat dolu. Ee, ve bu çok etkileyici gerçekten.
Gaziantepliler, Gaziantep'lilik olmakla övünürüz. Çünkü bizim bir kent geçmişimiz de var. bin dokuz yüz yirmi yılında Gaziantep'in nüfusu doksan bir bin civarında. doksan binden fazla bir nüfus söz konusu. Dolayısıyla burada üç bine yakın iş yeri, kırk beş civarında eğitim yapısı, on üç resmi bina, üç yüzden fazla dini yapı yer alıyor.
Ben Sayın Çınar, Hürriyet Gazetesi Kelebek Ekim'de edebiyat dünyasındaki yenilikleri, yeni çıkan kitapları ve kültür sanat odaklı birçok özel haber yapıyorum her hafta köşemde. Antep'i de çok e, takip ettiğim bir şehir. Her defasında yeniden gelince heyecanlanıyorum. E, çok mutlu bir şekilde dönüyorum İstanbul'a.
Eee, Gaziantep zaten benim yani eee, çok uzun yıllardır en eee, saygı duyduğum eee, isimlerden biri. Bakanlığı döneminden beri tanırım. Gaziantep kentine çok büyük katkıları olduğunu düşünüyorum. Yaptığı, eee, attığı her adımda, yaptığı her işte mutlaka hedef odaklı çalışıyor, başarıyı yakalıyor. Çok güzel şeyler yapıyor Antep için, hatta Türkiye için eee, çok yararlı projelere imza ediyor. İyi ki var.
Ya, her şeyden önce, eee, çok teşekkür ediyorum. Ben de meslektaşlarımın gazete Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Eee, ben, eee, çeşitli defalar Antep'e geldim ama bu müzeyi ilk defa görme ve bu şekilde, eee, Sayın Başkanımızla birlikte gezme fırsatı buldum. Eee, sadece Türkiye için değil, eee, ben, eee, dünyaya örnek olabilecek nitelikte bir müze olduğunu düşündüm ve çok etkilendim gerçekten. Engelsiz Yaşam Merkezi ile birlikte bu müzeyi, eee, çok etkileyici ve güzel buldum, çok ilginç buldum. Herkes sadece Antep'e bu müzeyi görmek için bile, eee, gelebilir. Hani Antep, eee, baklavasıyla, kebaplarıyla, yemekleriyle, gastronomiyle öne çıkan bir şehir ama bu müze çok farklı olmuş. Böyle özel bir günde tarihimize bu denli ışık tutan ve, eee, hem Antep'in kahramanlığını hem de Kurtuluş Savaşı'nın ne kadar, eee, zorluklarla kazandığını, kazanıldığının altını çizen bir müzeyi gezmek gerçekten çok güzeldi. Böyle anlamlı bir günde olması da ayrıca benim için anlamlı ve değerli oldu. Bunu da hep beraber bir, bir yazarlar grubu olarak buradayız. Bütün okurlarıma çok detaylı bir şekilde yazıp aktarmak ve Antep'e davet etmek istiyorum.